Merhaba, iyi günler. 7 Mayıs 2025. Hıdır günleri, İlyas günleri, Hıdrellez günleri devam ediyor. Hava bulutlandı. Buna derler Hıdrellez yağmurları. Yavaş yavaş bu Mayıs'ın birinci haftasında olur, ikinci haftasında olur. Duruma göre de Mayıs ayında olur. Bu yararlı bir yağmurdur. Yalnız bitkilere de ballık yapar. Sulu ballık, kara ballık, küllü ballık. Ballıkların da çeşitleri vardır. Genellikle atalarımız bazen kükürt uygulaması yaparlardı. Bazen de kül uygulaması, odun külü. Sonra ısırgan otundan, dalagandan bir varile doldurup ondan da seyreltme yoluyla ilaç yaparlardı. Yapraklara uygulanır, köke uygulanır, dibe, bitkilerin dibine, sebzelerin, ağaçların dibine uygulanır. Bu, ah geldin mi sen? Geldin mi sen? Sen geldin mi? Geldin mi? Geldin mi sen? Oh geldim. Özgür. Buna şimdi kement alacağız. Kement. Ondan sonra bak tarım devam ediyor. Hayvancılık devam ediyor. Ah güzelim benim. Ah, ah masum benim. Bunların ağzı var, dili yok. Hadi bakalım. Yukarı mı çıkacaksın? Çık. Devirecek misin? Devir. Ha, devirmeyecek. Yavaş, telefonu. Tamam. Atlayacak mısın aşağı? Haydi. Hoppa. Heh, tamam. Görevini yaptı. Onlar da bizim gibi bir canlı. İşte karıncanın kardeşi var diyor. İşte bak, o da onun arkadaşı. Gece tilkiye, çakala, sokak köpeklerine, sokak kedilerine, sansara, gelinciye karşı, gelin kadına karşı o onu koruyor. O da gündüz ona sahip çıkıyor. Şerif Mardin, Jön Türklerin Siyasi Fikirleri 1895-1908. Türkiye'de düşünce tarihi, din ve siyaset sosyolojisine yaptığı önemli katkılar nedeniyle düşünce hayatımızın önde gelen isimlerinden biri olan Şerif Mardin, toplumumuzda 100 yılı aşkın bir süredir gündemde kalan din, modernleşme, batılaşma gibi olguları hem resmi yorumun hem de yerleşik muhalif söylemlerin dışında kalarak toplumsal zemin ve arka planlarıyla birlikte inceler.
Mardin'in pozitivist Batı düşüncesinin Türkiye'de egemen görüşle birleşerek biçimlendirdiği kabul edilmiş eğilim ve yönteme kapılmayışı, toplumsal değişim dinamiklerini genel geçer kalıplara sokmayışı, resmi ideoloji ve Kemalist söylemin etkilerinden uzak kalışı onu Cumhuriyet aydınlarının önemli bir kesiminden kalın çizgilerle ayırır. Ve bütün eserlerini toplum bilim dünyamızda ayrıcalık bir yere koymayı gerektirir. Şimdi bu batılaşma neden oldu? Bu batılaşma onların ilerlemesinden olmadı. Bizim gerilememizden oldu. Evet. 5, 7, 3. 7 şurada. 5 burada. 3 şurada. Sen 5'i 2 hane iktirip de 6, 7, bir hane daha iktirip 8'e getirirsen ilerlersin. Ama Büyük Selçuklu dönemi, Bizans dönemi, Anadolu Selçuklu dönemi, Osmanlı dönemi. 5'i aldın, ne yaptın? 2'ye böyle 1'e indirdin aşağı doğru. Ne oldu bu defa? 3 de yukarıda kaldı, 7 de yukarıda kaldı. Sen 5'tin. 4'e, 3'e, 2'ye, 1'e aşağı. O fabrikaları kurdu, ayakkabı fabrikalarını sen elle diker hale geldin. Ayakla, o bizle. Geçen gün şey aradım. Ağaç çivi. Ayakkabı çivisi vardı. Kibrite benzer ağaç çivi. Böyle vururlardı. Topuz kafalı keserler olur. Ağaç şeycilerin, ayakkabıcı imalatçılarının, ayakkabıcıların. Bizde her mahallede bir ayakkabıcı vardı. Tamirci veya yapan. Ayakkabı yapılıyordu mahalle aralarında. Öyle tahta çivi. Toptancıya sordum. Ben dedi ömrümde ilk defa sizden duydum beyefendi dedi. Ömrümde ilk defa dedi senden duydum. Ayakkabıda ağaç çivi dedi uygulaması olduğunu. Bir tane müzelik kalmamış böyle, ben de gideyim bir müzeye, etnografi müzesine, arkeoloji müzesine hediye edeyim. Bu da ağaç çivilerimiz, İzmir malı. Bizim kendi malımız. Deriden yapardık. Kendimiz çarık yapardık. Hayvan örülerine. Derelere çekildi mi şeyler, inekler, boğalar, onların derilerinden çarık yapılırdı. Biraz ayağı sıkardı, işte bilmem ne olurdu ama çarık yapılır. Kendimiz, terliklerimizi kendimiz yapardık. Bizi tüketimle getire getire, korkuyla, o öcüyle, bücüyle böyle şimdi parmaklarını kullanmayan insanlar. Çocuklar özellikle okulda. Çocuklar kullanmıyor işte. Şeycimiz de geldi. Seyyar satıcımız da geldi. Evet. Burada kapak Ümit Kıvanç. Teşekkür ederiz.
Evet. Uygulama Hüsnü Abbas, düzelti Mustafa Şahin, Fatih Öztan. Teşekkür ederiz. Bugün öğretmenlerle ilgili haber okudum. Yapay zeka önce öğretmenlik mesleğini ortadan kaldıracak diyor. Onun için değerli öğretmenlerime saygılar, hürmetler takdim ederim. Kendi öğretmenlerime geçen gün İzmir Kitap Fuarı dolayısıyla gittim, sarıldım. Seçimler dolayısıyla kucaklaştım, öptüm öğretmenlerimi. Hepsi ilerledi ve benim öğretmenlerim artık bir iki tane kaldı yaşayan. Evet, onlar da saygı, hürmetle gidip ellerini öpüyorum yani. Yok artık. Ben kocaman bir liste sayabilirim benim öğretmenlerimden kaybettiklerimiz, sonsuzluğa uğurladıklarımız. Öğretmenlerimize sahip çıkalım. Şerif Mardin 1927 yılında İstanbul'da doğdu. Galatasaray Lisesi'nde başladığı orta öğrenimini Amerika Birleşik Devletleri'nde tamamladı. Stanford Üniversitesi Siyasal Bilimler Bölümü mezuniyetinin ardından lisansüstü eğitimini Johns Hopkins Üniversitesi'nde yaptı. Niye bu yabancılar bizim ülkemizde tez yapmıyor, master yapmıyor, profesör olmuyor? <clears throat> İkinci Dünya Savaşı'nda dünya kadar bilim adamı, Yahudi bilim adamı Türkiye'ye geldi. Ya. İstanbul açıklarında Yahudilerin gemilerde aç öldüğünü biliyor muyuz? Savaş korkusundaki gerginlikten dolayı Türkiye onlara bir ekmek gönderemedi. Ya ne acılarla geldi bu insanlık tarihi. Şu gün bu gülü takıyorsak, şu hayvanların içindeysek ve özgürce ve bağımsız böyle güzel güzel nefes alıyorsak, böyle ciğerlerimize dolduruyorsak havayı, ölülere borçluyuz bunu. Ölülere borçluyuz. Bizim şehitlerimize ve gazilerimize, bizim komutanlarımıza, bizim halkımıza, onlara ekmek götürenlere, kemer verenlere, çorap verenlere borçluyuz. Koca Türk ordusu çoraba muhtaç, kemere muhtaç. Kemer yok. Çorap yok, çorap. 4-5 iğneyle kadınlar çorap yaparlar. Ya o keçi kıllarından, o koyun yünlerinden ne keçi kaldı ne koyun kaldı. Ne kadar düşmanmışız tarıma, içimizden geliyormuş bu tarımı çökertmek için. Bu kadar mı kapitalist, emperyalist sistemin şeyi olunur yani? 1954'te Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde asistan olarak giren Şerif Mardin, doktorasını Yeni Osmanlıların Düşünsel Yapıtları konulu teziyle Stanford Üniversitesi'nde tamamladı. 1964'te doçentliğe, 1969'da profesörlüğe yükseldi.
Yani profesörlerin üstüne kimse alınmasın. Ama şimdi buradan devam edelim. 1973'te geçtiği Boğaziçi Üniversitesi'nde siyaset bilimi ve sosyoloji dersleri verdi. Amerika Birleşik Devletleri'nde Columbia ve Kaliforniya, İngiltere'de Oxford Üniversitelerinde konuk öğretim üyesi olarak dersler verdi. Halen Washington DC'deki Amerikan Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde öğretim üyeliği yapan ve aynı üniversitede bünyesinde faaliyet gösteren İslami Araştırmalar Merkezi'nin başkanlığı görevini sürdüren Mardin'in yayımladığı kitapları şunlardır. Jön Türklerin Siyasi Fikirleri 1895, 1908, 1964, Din ve İdeoloji 1969, İdeoloji 1976, Türkiye'den Toplum ve Siyaset Makaleler Derlemesi 1990, Siyasal ve Sosyal Bilimler Makaleler Derlemesi 1990, Türkiye'de Din ve Siyaset Makaleler Derlemesi 1991, Türk Modernleşmesi Makaleler Derlemesi 1991, Religion of Social Change in Modern Turkey, The Case of Bediüzzaman Said Nursi 1800-1989, Bediüzzaman Said Nursi Olayı, Modern Türkiye'de Din ve Toplumsal Değişim 1992, The Genesis of Young Ottoman Thought 1962, Yeni Osmanlı Düşüncesinin Doğusu 1969. <clears throat> Şunun bir de içindekilerini okuyayım huzurlu bir şekilde. İçindekiler. Ön söz 7. Bölüm 21. Giriş. Osmanlı İttihat ve Terakki Cemiyeti. Fikirlerin türü. Mannheim ve Max Weber. Modernleşme. Fikir akımlarını değerlendirme. 1876-1895 yılları arasında Türkiye'de beliren hürriyetçi akımların sosyal ve fikri kökleri. Yeni Osmanlılar ve fikirlerinin yankıları. Scalieri komiteleri. Georgi Anes, Selim Faris, Halil Ganem. Yeni Osmanlıların faaliyetlerinin Osmanlı İmparatorluğu'nun dışındaki yankıları. Bulgaristan ve Balkanlar. Bir fikir merkezi olarak Mülkiye Mektebi. 1880'lerde İstanbul'da basın ve etkileri. Beşir Fuat. İlk Türkçülük hareketleri. Başkent dışındaki merkezlerin gelişmesi. İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin kuruluşu zamanında Babi etkiler. Jön Türklerin sosyal kökleri. Sultan Abdülhamit, Osmanlılık ve Panislamizm. Osmanlı İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin Londra ve Paris Jön Türkleriyle ilişkileri. Mizancı Murat Bey'e ve siyasi fikirleri. Murat Bey'in siyasi fikirleri, sosyal mukavele, devlet yönetimi. Osmanlı Gazetesi.
Osmanlı gazetesi bir kahraman var, gazeteci kitabını hatırlatmıştım. Yanında götürüyor küçük matbaayı. Fransa'da basıp orada gazete satıyor. Yanında küçük bir makine orada basıyor. Osmanlı'da siyasi fikirler. Osmanlı'nın yayın hayatında 1899-1904 devresi. Ahmet Rıza Bey ve Meşveret. Ahmet Rıza Bey'in siyasi fikirleri. Türkçe Meşveret'te siyasi fikirler. Meşveret'in Fransızca 2. Sonuç. Abdullah Cevdet ve İçtihat. Fünun ve felsefe. Maneviyat ve eğitim. Tesanütçülük. Saltanat aleyhtarlığı. Şurayı Ümmet. Program. Osmanlılık ideolojisi. 3 tarzı siyaset. Prens Sabahattin ve Jön Türkler. Memurun Osmanlı toplumundaki rolü. Sabahattin Bey'in düşüncesinin önemi. Sonuç. Bibliografya. Genel eserler. Jön Türklerin eserleri. Konuyla yakından ilgili mezahlar, kitaplar, makaleler, görülebilen Jön Türk dergileri ve tarihleri. Şöyle huzurlu bir giriş yapayım. 1964'te ilk baskısı yapılan Jön Türklerin siyasi fikirlerini bir dizinin parçası olarak görmek, yapıtın anlamını en iyi değerlendirecek yaklaşımdır sanırım. Aşağıda açıklamaya bu dizinin nasıl oluştuğunu anlatmaya çalıştım. 1950'lerin başında Stanford Üniversitesi'nde lisansüstü programa devam ettiğim sırada bir soruyu cevaplandırmaya çalışıyordum. Fikir ürünlerinin siyasal yapının şekillenmesindeki rolü nedir diye özetleyebileceğimiz bu sorunun bir de tez konusu seçmekte olduğum o sırada tez yazmaya elverişli bir yanı vardı. O da şöyle ifade edilebilirdi. Günümüzde Batı sosyal ve siyasal düşüncesinin Batı dışında gelişen ülkelerin siyasi akımlarında yansıması nasıl değerlendirilebilir? İkinci Dünya Savaşı sonrasında Üçüncü Dünya olarak nitelendirilen ülkelerin bağımsızlık istemleriyle ortaya çıkmaya başladıkları bir sırada bu ülkelerin başındaki önderlerin bazı önemli batılı siyasal düşüncelerin etkisi altında kaldıkları anlaşılıyordu. Ülkelerindeki siyasal düzenin kazandığı özellikler de bu önderlerin şahsi etkisi olduğu da açıktı. Bu etkinin bir yönü de önderlerin etkilendikleri düşünürlerin ve kurumların ülkede şekillenen toplumsal ve siyasal programlar üstünde görülmeye başlanan izleriydi. Kuşkusuz Kemal Atatürk'ü ve Türkiye'ye getirdiği yenilikleri kronolojik olarak bu tür önderlerin ve programların en başında saymak gerekiyordu. Tez olarak bu konuyu seçmiştim. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti üzerinde yaptığım kısa bir inceleme, orada hakim olan fikirlerin etkisini anlayabilmek için daha önce başlamış bir diyaloğun kökenlerini aramak gerektiğini ortaya çıkarmıştı.
Bundan dolayı konuya zaman içinde daha gerilere giderek yaklaşmaya karar vermiştim. Marksist sosyolojik düşünce ürünlerinin şekillenmesinde maddi etkenlere öncelik tanıdığını biliyordum. Bu yaklaşım bana idealist olarak nitelendirilebilecek kuramlardan daha derli toplu ve akla uygun geliyordu. Amerika Birleşik Devletleri'nde tutucu kümelerin güç kazandığı bu dönemde benim gittiğim üniversitede Marx yanlısı, bazen de dolaylı Marksist yaklaşımlar yara almamıştı. Bu sayede Paul Baran gibi Marksist bir iktisatçıyı, Bertram Wolfe ve Mary Wright gibi abartısız bir tarihi materyalizmden esinlenmiş tarihçileri dinlemek fırsatını bulmuştum. Amerika Birleşik Devletleri'nde gelişmeye başlayan Çin ve Sovyet devrimleri araştırmaları seminerlerine katılmış, Doğu kavramının Marksistlerce nasıl değerlendirildiğini öğrenmiştim. Bu yaklaşımların açıklayıcı niteliği insan üzerinde çarpıcı bir etki bırakıyordu. Ancak hepsinin sonunda bir açıklanmayan kalıyordu. Her şeye rağmen fikir sistemleri sanki kendi başlarına özerk olarak tarihte bir iz bırakıyorlardı ki bunun da o zaman geçerli olan Marksizmle izahı yoktu. Marksizmin yanı sıra siyasal yapıların işleyişinde fikirlerin rolünü inceleyen ikinci ve oturmuş bir gelenek daha vardı. Bu da siyasal fikirler tarihi disipliniydi. Bu yaklaşımın katı çerçevesi içinde siyaset hakkında ileri sürebilecek tüm düşüncelerin beş aşağı beş yukarı daha da Platon ya da Aristoteles tarafından ifade edildiği ileri sürülüyordu. Felsefenin iç sistematiğine büyük öncelik veren bu yaklaşıma göre çağdaş siyasi fikirleri de bir tür Platonculuk ya da Aristotelesçilik olarak tanımlamak mümkündü. Gerçi yeni zamanlarda bu iki akıma dikkate değer katkılar yapıldığını teslim edenler de vardı. Hegel, siyasi fikirler tarihinde ciddiye alınan modern fikirlerin bir örneğini teşkil ediyordu. Bundan dolayı da aynı gelenekten kaynaklanan daha yumuşak bir yaklaşımla bu yenilik tanınıyor, yeni düşünürlerin felsefesinden yola çıkarak bir inceleme yapılması kabul edilebiliyordu. Fakat esas öge burada da değişmiyordu. Önemli olan ortaya çıkarılan siyasal düşüncenin iç sistematiğiydi. Klasik siyasal fikirler tarihi yaklaşımına göre belirli bir öğretinin siyasal sistemler içinde belirecek pratik sonuçlarını bu öğretinin iç mantığından çıkarmak mümkündü.
Böylesine biçimsel bir yaklaşımın zamanımızda da devam ettiğini belirtmek gerek. Örneğin Elie Kedourie'nin 1960'ta çıkan Nasyonalizm, Milliyetçilik adlı kitabı Avrupa'da milliyetçiliğin ortaya çıkışını hemen hemen tümüyle Alman filozofu Fichte ve Avrupa'daki etkisine mal etmiştir. Bu yaklaşımın etkinliğinin nedenlerini açıklamak mümkündür. Büyük batılı düşünürlerin kendi kültür tarihindeki merkezi yerleri dolayısıyla büyük felsefi akımlar batıdaki gelişmeleri açıklayan bir güce sahiptir. Alman kültür tarihinde Goethe'nin ve Hegel'in silinmez bir yeri olduğu inkar edilemez. Fakat bu ağırlık o düşünürlerin öneminden olduğu kadar bizzat felsefenin o ülkelerin kültüründeki ağırlığından kaynaklanmaktadır. Bu nokta üzerine ileride daha ayrıntılı olarak durmak istiyorum. Şimdilik özetle açıklayayım. Bir felsefi spekülasyon geleneği bulunmayan ülkeler için büyük düşünürler üzerine bina edilen bir anlatım açıklayıcı gücünü yitirir. 1950'lerde bunu bugünkü kadar açık gördüğümü söyleyemem. Bundan dolayı da Yeni Osmancılık, Osmanlılar hakkında yazdığım ilk çalışmamı siyasal fikirler tarihi geleneği içinde bir çerçeveye yerleştirmiştim. Lezzete bak. Daha açıkçası Yeni Osmanlıların öncülüğünü yapan Namık Kemal, Ziya Paşa ve Ali Suavi gibi kimselerin düşünceleri incelendiği takdirde birinci meşrutiyete varan siyasal akımların fikirlerden nasıl etkilendiğini anlatabileceğime güveniyordum. Kullandığım yaklaşım bir bakıma başarılı oldu. Birinci meşrutiyetin fikir içeriği bir ölçüde ortaya çıktı. Fakat diğer açıdan konunun seçtiğim disipline sığmadığı anlaşılıyordu. Namık Kemal ve Ziya Paşa'nın, hele Ali Suavi'nin düşüncelerinin Platoncu bir billurlukla ortaya çıktığını söylemek mümkün değil. Lezzet ve keyif veren bir kitap, akıcı bir kitap. Almanızı, okumanızı ve not almanızı isterim. Bu kitaptan 50 tane kitap çıkar en az. Bir de kitap yazarım bu konu hakkında. Saygılar, sevgiler, iyi günler. Teşekkür ederim. Sağ olun.